Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün salatalık turşusu kuruyoruz. Salatalıkları bir gece suda beklettim. Akşam saat dokuzdan ertesi akşam saat sekize kadar sade duru suda kaldılar. Ee, sonrasında bu şekilde tertemiz yıkadım onları. Bu salatalıktan dolayı bir şey. Tertemiz yıkadım. Bu şekilde. Şu başlarını da bu şekilde böyle alıyorum. Bu arada bir gün suda bekledi ama eve geldikten sonra akşam e, bunları bir saatte o suyu süzdürdüm. Tekrar suya koydum. Çünkü salatalık çok fazla çamurlu olabiliyor. Maalesef ki. Onu iyi yıkamak gerekiyor. İşte temizlendiği zaman da böyle gıcır gıcır tertemiz parlak bir salatalık çıkıyor. Ee, çok az kendinize göre ayarladığınız beyaz sirke ya da normal bir sirkeli suda bir saat falan bekletebilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Bir gün boyunca suda bekliyor, duru suda. Ee, ertesi gün suyunu değiştiriyorum. Tekrar suya koyuyorum. Bir saatte sirkeli suya koymuş oluyorum bu şekilde. Sonrasında başlarını şu şekilde kesiyorum. Böyle iki tarafını kesiyorum. Ve tekrar yıkıyorum. Böylece tertemiz olmuş oluyor. Ben turşu yaparken özellikle salatalık turşusu içine böyle kişniş koyuyorum arkadaşlar. Bu maydanoza benziyor. Hatta biraz kereviz yaprağına da benziyor. E, turşuluk, salatalık satanlarda genelde oluyor kişniş diye. Bu böyle taze. Şu şekilde maydanoza benzer ama daha böyle farklı uç kısmı. Kokusundan zaten kesinlikle anlaşılıyor. E, bu şekilde kişniş kullanıyorum. Bir de şu şekilde kişniş kullanıyorum. Bu da kişniş tohumu. Aynen bu şekilde tohum. Aktar ve baharatçılarda mutlaka kişniş tohumu e, dediğiniz zaman zaten direkt size şey soruyorlar. E, turşuya mı kullanacaksın abla falan. E, bir de bu var. Bu da kişniş. Ama bu toz hali. Toz halinde bir kişniş. Bir diğer kullandığım şeylerde limon tuzu şu şekilde. Bir de kaya tuzu. Doğal. E, bunu Çankırı'dan almıştım ben. Yoldan geçerken orada yol kenarlarında çok güzel böyle kaya tuzları, normal tuzlar falan satıyorlar. Ve gerçekten lezzetli bir tuz. E, yemeklere de hatta bu şekilde kaya tuzu kullanıyorum ben. Daha sağlıklı olduğu söyleniyor. E, ve bence de öyle.
Hmm, aynı zamanda salat, e, salatalıklara tabii ki hepimizin bildiği gibi sarımsak da koyuyorum ama bunları tabii ki soyacağım, temizleyeceğim ondan sonra. E, ve sirke. Sirkede de hem elma hem beyaz sirke kullanıyorum. Bu da bir beyaz sirke bu. Hem beyaz sirke hem elma sirkesi kullanıyorum. Üzüm sirkesi de çok kullanıyorlar ama üzüm sanki fazla kaçarsa biraz baskın bir tat veriyormuş gibi hissettiriyor bana. E zaten ben kişniş koyuyorum. Kişnişin bir lezzeti var e, salatalıklara ver-, verdiği. E, üzümle karıştığı zaman bilmiyorum, ben çok beğenmiyorum. E, o yüzden bu tarifi eğer yaparsanız kesinlikle elma sirkesi ve e, beyaz sirkeyi tercih etmenizi tavsiye ederim size. E, bu şekilde büyük bir tencerede kaynattığım bir su var. Sonra altını kapattım tabii. O kaynar, fokur fokur kaynarlığı gitsin diye. Şimdi temizlediğim salatalıkları burada böyle iki dakikamsı bir çevireceğim. O sıcak suyu alsın. Ondan sonra çıkartacağım. Sonrasında kavanozlara yerleştirmeye başlayacağım. Evet, şimdi bakın bu kaynar su. Zaten dumanını belki görüyor olabilirsiniz. Bu şekilde böyle atıyorum bunları içine. Yani bunu yapmamızın amacı çıtır çıtır oluyor turşu. Bir tık böyle e, haşlama aşamasından geçmiş gibi oluyor ama aslında haşlanmıyor. Çünkü çok çok az tutuyorsunuz kaynar suda. Zaten bu bir gün suda bekliyor. Ee, ertesi gün su değişiyor. Ee, yenilenmiş suya sirke koyuluyor. Bir saatte öyle bekliyor. E, ardından o sirkeli sudan çıkartırken bunların e, başlarını böyle bu şekilde kesiyoruz. Her iki taraftan kesiyoruz. E, sonra tekrar yıkıyoruz. Aslında üç yıkama aşaması var. Ama bir gün kesinlikle bekletin. Bu arada dolapta falan bekletmiyorsunuz. Gayet e, kaplarınıza koyup leğenlerin içinde, kapların içinde, dışarıda, sade suda bekletiyorsunuz. Ondan sonra ertesi günde çıkartıyorsunuz. Hani dolabı mı koyuyoruz, dolapta mı kalmalı, bozulur mu? Hayır, hiçbir şey olmuyor. Bayağı sapasağlam bir gün suda beklemiş ve e, bayağı bir yıkama işleminden geçmiş bir salatalık bu şu an. Biraz ara verdim ama size şunu göstermek istiyorum. Şimdi bu haşlanmamış, yani kaynar suya atılmamış henüz. Bunlar da dumanı üstünde e, haşlanmış, sıcak suya batırılmış salatalıklar. Bu şekilde olduğu zaman içi boşalmıyor en azından ve kıtır kıtır bir salatalık olmuş oluyor.
Yine biraz beklettim ama şimdi kavanozları bu şekilde hazırlıyorum. Bunların altlarında taze kişniş, tohum kişniş, bir de salatalık var. Bir tane de yarım biber var. Bu şekilde biberler yarım, kişniş ve burada da kişniş var. Bunlardan birer tutam koyuyorum. Yalnız ben bunun üstüne tuz, işte limon tuzu vesaire koymuyorum. Şu şekilde bir e, kapta iki litre su var. Hatta üç, üç buçuk litre su var bunun içinde. on kavanoz yapacağım. Şu anda bu şekilde on kavanoz var. Böyle bu şekilde diziyorum. Kavanoz dizerken böyle yan yatırırsanız, yan yan e, dizerseniz çok kolay dizebilirsiniz. Kaşık, bu kaşıkla on kavanoz var şu an. on kaşık şu şekilde limon tuzu koyacağım. Bu kaşıkla normal yemek kaşığı, yemek kaşığıyla da bu şekilde on kaşık tuz koyacağım. Kaya tuzu. on kaşık, on tatlı kaşığı limon tuzu, on çorba kaşığı kaya tuzu. Şu şekilde şeker var, toz şeker, silme çok az. Yani çay kaşığı da olabilir. Onu çay kaşığı gibi de düşünebilirsiniz. beş tane koyacağım çünkü on kavanozumuz var. Ama silme olacak. Ayrıca şu şekilde klasik çay bardağına, bunun içinde e, şu kısma kadar e, yarıdan biraz fazla beyaz sirke var. Geri kalanı da elma sirkesi. Bunu da on kavanoza beş bardak koyacağım. Çok fazla sirke koymayacağım. on kavanoza bu şekilde beş bardak sirke koyacağım. Suyun içinde karıştıracağım. Güzelce karıştırdıktan sonra kavanozlarımı böyle hazırladım. Hazırladığım kavanozlara kepçeyle ya da herhangi bir şekilde neyle dökmek isterseniz onunla üstüne dökeceğim. Yani ben üstüne tuzunu vesairesini koymuyorum. Şu şekilde bir suda kaç kavanozsa ona göre, adetine göre e, hazırlayıp içini, zaten içinde görüyorsunuz. Onu güzelce eriteceğim sıcak suda. Sıcak suyu dökeceğim. Sonra kapakları bir ters bir düz yapacağım. Tamamen kafasına otursun diye. Sıkıştırıp kapatacağım. on gün sonra büyük ihtimalle çıtır çıtır bir turşumuz hazır olacak.
Evet, bu şekilde suyu karıştırdım güzelce. Her şey birbirine karıştı. Bu şekilde kepçeyle alıyorum. Bütün kavanozlarımı bu şekilde dolduruyorum. Sonra ağzını kapatıyorum ve bitiyor. Afiyet olsun hepinize. Umarım denersiniz ve lezzeti görürsünüz. Gerçekten kıtır kıtır böyle bir salatalık turşusu istiyorsanız bu tarifi kesinlikle uygulayın derim.